İzin ver senin için neden oldu sanmaya çalışalım.
Hadi ya artık gidelim. Zaten kaç kutu şey var. Daha taşınacağız ya. Neyse bakım ürünlerini falan da aldık.
Belli ki oyuncağını bayağı seviyordu.
Aynen biz gidelim.
Ya abicim sen beni gövdenle böyle al.
Bunları alacaklar. Kim alacak? Gel birazdan. Usta, ustalar.
Hmm, ailede hırslı desene.
Tamam.
Hepsi benim suçum. Keşke bu kadar...
Zilo, Zilo. Geldiler galiba. Hala kim geldiğini bilmiyorum ama neyse. Çıksın. Baş, elinizi taşıyacaksınız değil mi? Çok kutu var, o yüzden fazla kişi geldiniz galiba ama daha fazlası da olabilirdi. Yani kraliyet taşısınız sonuçta yani. Daha fazla kişi de gelebilir.
Tekrar selam küçük dostum. Bak, senin için biraz daha çalıştım.
Hı.
<laughs> Hem bu seferkiler gerçekten uçuyor.
Bilgilendirme için ben görevliyim.
Uzaktan kumandayla çalışıyorlar.
Tamamdır.
Hı? Abi, sağ olun cidden. Ama boşuna uğraşmayın. Benim asıl sevdiğim kendi oyuncağımla oynamaktı. Canınız sağ olsun. Emeğinize sağlık. Hı. Allah Allah. Şu oyuncakları hangi çocuk görse hayran olurdu yahu. Pes etmeyelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Daha iyisini yapabiliriz.
Koliler şu tarafta, en sonda da. Ay. Kocaman oyuncağını al.
İnsanlık için büyük, bizim için küçük bir adım.
Hadi biz de alalım.
Hı? Hı.
Ben kapıda dur ben kapıda duracağım.
Senin için de epey büyük bir adım oldu abiciğim.
Getireyim.
Anlamıyorum. Nereden anlaşamıyorsun? Ondan iyisini gerçekten zannetmiyorum.
Onlar ne? Ben nereden bileyim ya? Hadi.
Selamünaleyküm çocuklar. Bir süredir sizi izliyorum çocuklar. Bence mesele sizin yaptığınız mekiğin ne kadar iyi olduğu değil. Daha iyisini yapabileceğimizi sanmıyorum zaten. Mesele onun kendi yaptığı oyuncağa bağlı olması. Tıpkı sen ve Çufi gibi. Düşünsene, onu ilk kaybettiğinde birisi gelip sana son model bir tren oyuncağı verseydi. Hiçbir şey değişmezdi. Onunla oynamak istemezdim. Çünkü Çufi ile bizim yaşanmış macera.
Vardı. Evet. O zaman bizim de kullanılmış bir mekik mi bulmalıyız yaşanmışlığı olan?
Bunu alayım.
Biraz düz mantık oldu. Benim anladığım kadarıyla Barış bu oyuncağı kendi yapmıştı. Anladım. Başından beri yanlış yapıyoruz. Ona kırdığımız mekiğin yerine bir yeni oyuncak vermek yerine bir oyuncak yapmasına yardımcı olabiliriz. Hmm, balık vermek yerine balık tutmayı öğretelim diyorsun. Kardeş, bekle biraz. Balık dedi de birden canım köfte balık ekmek çekti ama Hayırdır inşallah.
Heh. Ben de geldim.
Hiç de boğazına düşkün değilsindir normalde.
Benim Hus, biz hepimiz Hus mağazasından geliyoruz zaten. Ay, bunları da dolandıralım bari. Ay, ne kadar eşyanız var ya sizin.
Gerçekten sorun yok. Lütfen artık bana daha fazla mekik oyuncağı yapmayı bırakın. Allah razı olsun ama hiçbiri benimkinin yerini alamaz.
Fırsatlarla, indirimlerle dolu alışveriş keyfi seni bekliyor. Hemen indir.
Hayır.
Hı.
Bana bundan alsana.
Haklısın Barış kardeş.
Tamamdır, siz artık tamam.
Hiçbiri oyuncağının yerini alamaz. Ama yenisini birisi yapacak olsa bunu en iyi kim yapardı sence?
Hayır. Bundan alsana.
Kim?
Yeni ev nerede olsun? Eskisinin yerinde. Bir, hmm.
Çabuk öğreniyor değil mi?
Bakalım.
Ben de hep
Sen.
Ama İsmail, senin üstüne hiç hatırlatmasın.
Mevzu basarsa odaya ateş basabilir. Düşün düşün seni afacanlar basacak. Basmasın. Sen
Mila, anneciğim, size ne getirdim? Ne demek yani film bakıyorum ya?